İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada göçmen kaçakçılığı organizatörlerine ve düzensiz göçe karşı yürütülen büyük çaplı denetimleri kamuoyuyla paylaştı. Türkiye genelinde aynı anda yapılan denetimlerde tam dört yüz yirmi bin iki yüz altmış dokuz kişinin kimlik kontrolü yapıldı. Denetimlerin merkezinde yirmi sekiz binin üzerinde personel, dokuz bini aşkın ekip ve beş binden fazla kontrol noktası yer aldı. Metruk binalardan eğlence mekanlarına, limanlardan tır garajlarına kadar on beş binden fazla nokta tarandı. Bu geniş kapsamlı operasyonlarda yirmi bir göçmen kaçakçılığı organizatörü yakalandı ve beş yüz kırk yedi düzensiz göçmen sınır dışı işlemleri başlatılmak üzere gözaltına alındı. Yerlikaya, valileri, kaymakamları ve sahada görev yapan tüm güvenlik güçlerini tebrik etti.